Bundan 4-5 sene önce 3 tane hastalıkla mücadele ediyordum. Aslında kendim için girdim bu sisteme. İşin gerçeği bu. Yani tamamıyla kendi hastalıklarımın çözümünü bulmak üzere bilinçaltı sistemlerine girdim. Yaklaşık 15 sene hassas bağırsak sendromu ile yaşadım ben. 2001'den 2016'ya kadar. Ve her ay lavmanlarla, yani 3 ay 4 ay iyiysem 3 ay sonra tekrar 1 aylık lavmanlarla ancak kendimi toparlayabildim. Ve bu süreç içinde gerçekten geleneksel tıbbın bütün imkanlarından faydalanmaya çalıştım. Hassas bağırsak sendromu yaşayanlar varsa aranızda bilir. Rezil bir şeydir. Yani gerçekten hayatınızı alt üst eder. 3 ayda bir, 4 ayda bir nöbet şeklinde bende böyle bir sıkıntı oluyordu. Ondan sonra bir şekilde bunun sadece geleneksel tıpla çözülmeyeceğine inanarak araştırmalar yaptım. Ve gerçekten ilk vakam kendimdi. Yani ilk vakayı kendimde çözdüm. Kendi hastalığıma çözüm bulduğum anda bilinçaltı sistemlerine tamamen balıklama girmiş oldum. Bunu çözmeyi başardıktan hemen sonra 3 tane hastalığım vardı demiştim. Bir tanesi hassas bağırsak sendromu, ikincisi boynumda fıtık vardı. 3 tane fıtık vardı hem de. 2 tanesi çok ameliyatlık bir haldeydi. Bir tanesi normal bir düzeydeydi. Tabii biliyorsunuz boyun fıtığına ameliyat çok kolay bir şey olmuyor. Kararı da çok kolay olmuyor. Boyunluklar takılıyordu eskiden, şu an kaldırıldı. Meslek hastalığı olarak bana teşhis konuldu. Diş hekimlerinde çok görüldüğü için. Ve ben 6 ay içinde yine bilinçaltı sistemlerle 3 fıtığımın ikisini geçirmeyi başardım. Bir tanesi varla yok arası kalmıştı o dönemde. Şu anda o da tamamen gitti ve bunu görüntülenmesiyle raporladım. Ve benim doktorum bana aynen şunu söylemişti. Ya MR'lar karışmış ya da ilk MR'da biz hata başka hastanın MR'ıyla karışmış. Yani ya ilk MR ya ikinci MR karışmış dediler. Halbuki hiçbiri karışmamıştı ve gerçekten doktorlar bunu anlamakta zorluk çekiyorlar. İnanmakta zorluk çekiyorlar. Bizim bilinçaltıyla aslında tahminimizden çok fazla şey çözmemiz mümkün. Her zaman söylüyorum, geleneksel tıpla birlikte hareket edebiliriz ama hastalıkları bir kader olmaktan vazgeçmemiz lazım. Eğer bir hastalığınız varsa gerçekten kurban rolünden çıkın.
Emin olun, bilinçaltında bunun bir karşılığı var. Buna emin olabilirsiniz. Bilinçaltımız bize sadece mesaj veriyor. Yani siz işte ilaçlara bağımlı olduğunuz bir hastalığa kapılmışsanız bunun için oturup üzülmek yerine şuna bir odaklanın. Acaba benim zihnim bana ne demek istiyor? Benim bedenimle ilgili hangi mesajı vermek istiyor? Bunun kodlarını öğrenmeye başladık zaman içinde. Zaten kendimde çözdüğüm ikinci hastalıktan sonra bir de migrenim vardı. Migrenimi de çözünce evet dedim, bu sistem çalışıyor.